Şimdi bunlar ne yapıyor? Discord'da Murat yazmış. BTC grafiğinde bir sorun yoksa benim şeyde Twitter'da ben de yazdım bunu. BTC'de herhangi bir problem yok. Retest yapıyor işte. Buraya dokunacaktı. Derdi aslında şu 46.500'e dokunmak. 2 gün önce demiştim ya, buraya gelince 50x potansiyeli var diye. Derdi ona dokunmak da işte dokundu mu dokunmadı mı orası biraz meçhul. Şurayı baz alırsan dokunmadı. Şurayı baz alırsan kırdığı yeri dokundu. Hatta fazlasıyla dokundu şu an. Ve şuranın retestini yapıyorlar. Şu bölgenin. Şöyle. Niye böyle bir şey yapıyorlar? Bilmiyoruz. Yapıyorlar. Retest, retest, retest. Bok var çünkü retestte. Artı şurada yapılan mevzunun aynısı. Yani perfect olarak aynı değil. Yani birebir oturmuyor. Niye oturmadığını anlatacağım birazdan. Şurada yapılan mevzunun aynısı şurada daha hızlı bir şekilde yapılıyor. Burada günlükte 4 saatlikte yapmıştı. İşte burada 1 saatlikte ya da yani bunu günlükte yapıyor dersen burada 4 saatlikte yapılıyor. Burada 4 saatte yapılıyor dersen burada 1 saatlikte yapılıyor aynı şey. 4 kat daha hızlı yapılıyor. Aceleleri var demek ki. Bazı şeylere. Şuradaki bu geldi, bu yaptı, retest yaptı muhabbeti yine şöyle salak bir trendin şeyi, retesti. Hiç alakasız, hani kel alaka bir trendin şeyi. Yani normalde şuraya retest etmesini beklersin. Şurayı yani 34'ü retest etmesini beklersin. Yok ama burada kel alaka üst bant diyeceğim artık. Onun retesti. Burada da normalde aşağıyı bekliyorsun. Hani nasıl diyeyim? Şuranın retestini beklersin. Burası 45'ler. Ama yok, şimdi kel alaka burada takılıyor. 46 846 700'ler işte. Onun retesti buradan dönerse zaten şu hareket yapacak ki şuradaki pozisyonda burada bu retesti yaptı. Böyle bir hareket yaptı. Burada da şöyle bir hareket yapacak. Bak şurada yine bak şu üst banda geldi, buradan böyle çakıldı. Şurasını buranın işte 58, 59, 50K'sı olarak düşüneceksin. 50K'yı kırıp yine şey yapacak. Böyle gidecek. Bu sefer bunun en büyüğünü 60K'da yapacaklar falan filan. BTC grafiğinde bir şey yok. Sorun altcoin'lerin grafikleri ve altcoin'lerdeki botların sapıtması. Çünkü Satoshi bazlı fiyatta fark ediyor. Yani bir Satoshi'nin dolar bazlı bir değeri var. Yani şunu bir Satoshi'ye böldüm mü o da dolar bazlı fiyatını 47 cent falan herhalde.
0.47 cent. Ondan kaynaklı yani birebir eşit olmadığı için işte mesela altcoin'lerin şeylerinde, grafiklerinde gap oluyor sürekli. Şöyle gaplar, şöyle gaplar. Çünkü bunlar hem BTC'de hem dolarda trade ediliyor ama BTC grafiğine göre hareket ediyor. BTC dolarda hareket ediyor. Yani yaptıkları iş, anlatmaya çalışıyorum hep. Ben onu yetebildiği kadar dilimin. BTC'yi pumpla, altları BTC pair'inde çak. Sonra BTC'yi sabit tut. Altları BTC'de hafif götür. Milleti içeri al. Sonra BTC'yi dumpla. Altlar BTC pair'de çok gitmediği için altlar dolar pair'inde daha çok yamulsun. Futures'ı dolarlaştırıyorsun. Yani anlatabiliyorum herhalde, yani alıyor mu bilmiyorum. Benim bile almıyor kafam da, öyle karışık bir iş. Bunu yaparken Satoshi değerinden kaynaklı altlarda gap oluyor. Sonra o gap'ı kapatmaya çalışıyor. O gap'ı kaparken BTC'de gap oluyor. Onu kapatmaya çalışıyor. Onu yaparken altın BTC pair'inde gap oluyor. Hani onu kapatmaya çalışırken yani BNB'de bile BTC pair'inde gap var, bak görüyorsun. BNB'de yani yüksek hacimli. Bunu kapatmaya çalışıyor. Bunu kapatmaya çalışırken dolar pair'inde gap oluyor. Onu kapatmaya çalışırken BTC pair'inde gap oluyor. Bunu kapatmaya çalışırken BTC'nin kendisinde gap oluyor. Onu kapatmaya çalışırken bunda gap oluyor. Bunu kapatmaya çalışırken bunda gap. Siktirin gidin artık da. Yeter yani. Bak kapattı. <laughs> Harbiden oha yani. Yuh. İşin içinden çıkamamanın resmi bu da. Ya bu niye oluyor? Bu orospu çocukları sadece kendi bot çalıştırıyordu önceden. Şimdi Kıvanç sağ olsun. İşte yabancılardan birkaç vatandaş sağ olsun. Onlar millete bot kullanmayı da öğretti. Birkaç kişi de artık hani önceden 3 kişi bot kullanıyordu. Şimdi 30, 40, 50, 100 kişi bot kullanıyor. Ha böyle sapıtıyor ondan sonra grafik işte. Bunların botu da sapıtıyor. Ne yapacağını sapıtıyor. Milletin botu da ne yapacağını sapıtıyor. Böyle sapıtık bir ortam var doğal olarak şu anda. Normal borsalarda sen bot kuramazsın kullanıcı olarak. Regülasyon gelsin, onu da kapatacaklar. API'leri mapileri. Ne API'si amına koyayım ya? Öyle kaos mu olurmuş lan, böyle saçma sapan iş çıkıyor işte ondan sonra. Ve şu an olay sadece avlamaya döndü. Adam avlama. Ve botlarla başa çıkamıyorsun işte. Yani işte ne bileyim, yani kutumda aldı beni içeri geri. Yani almaması gibi bir durum yok. Yani yaptıkları hareket şu. Şu. Aha kırdı gidiyor diyorsun. Kırıldığında alıyorsun, çat diye çakıyor kafana. Hep bunu yapıyorlar. Hep bunu yememe gibi bir ihtimali yok. Bin kere anlattım bunu. Bunu yiyeceksin. Bu kötü bir şey değil bu hani. Kötü trader olduğunu, kötü şey olduğunu göstermiyor. Bu bunların ne kadar ibne olduğunu, ne kadar şerefsiz olduğunu gösteriyor sadece.
Bunu yiyeceksin. Ve bütün topluluk yiyecek bunu. Çünkü bütün topluluk yemediği zaman gidiyor zaten. Şekil 1A bu. Aldınız mı burada? 26 dolarda almadınız. Bunu burada da söyledik. 3-5 dolarlarda. 26 dolarda aldınız mı? Kaçınız aldı? Almadınız. 84 dolara kırdığında bu uçar, bunun sonu yok dedim. Aldınız mı? Almadınız. Ya da kaçınız aldı? Ne oldu? Herkes 100 dolardan sonra, 150 dolardan sonra, 200 dolardan sonra aldı değil mi? Sonuç 140 dolar. İlk girenler 3-5 kişi burada almış, birkaç tane Twitter shiller'ı almış ya değil yani bu. 3-5 kişi elbette alacak yani, eskaza denk gelecek, bakacak projesine, çok beğenecek, aşık olacak. 3-5 kişi alacak. Oradaki mevzu psikoloji, yoğunluk. Yoğunluk burada aldı mı kardeş? Almadı. Kimse almadı bunu. Almadıdan kastım 1000 kişi almıştır. 1000 tane almıştır ama. Çünkü 20 dolar, 30 dolar da kaç tane alacağım bundan Allah aşkına? Supply kaç bunun? Sen kaç tane alıyorsun? Burada gidip normal kitle gidip 50 milyon dolarlık alsa bunu böyle çakarlardı aşağı. İşte o normal kitle, sen ben halk almadığı için pumpladılar. Hep aynı şeyi yapıyorlar. Ve bunu yememe gibi bir ihtimalin yok. Gidiyor ulan diyorsun düşer almayayım. Gidiyor düşer almayayım. Gidiyor düşer almayayım. Ulan diyorsun gitmiyor alayım ben bunu diyorsun. O çakmaya başlar kafana. Hepsinde aynı. Bunu yememe gibi ihtimalin yok. Çünkü hep diyorum yemediğinde tam tersi hareketi yapıyor yani. Uçup gidiyor. EOS niye gitmiyor Allah aşkına? Yıllardır 5 dolara geldim çakıyorlar kafasına. 5 dolara geldim çakıyorlar kafasına. Niye? Herkes de var çünkü. Çünkü bunları herkese dağıttılar. Bunlar niye bu kadar kanır diyor. Waves niye böyle kanırıyor? Eski coinleri dağıttılar herkese. Çünkü eski coinlerin airdropları da, ICO'ları da, etkinlikleri de hep şey oldu. Adil oldu. Bunlar airdrop yapacağı zaman forumda konu açtı. Herkese eşit dağıttılar. EOS, Waves, Ethereum, o, bu, şu hepsi şillenmesini forumda kitlesel olarak yaptı. Sen ben katıldık onlara. İmza kampanyalarına katıldık. Herkes aldı o coinlerden. Sadece bir adam almadı 500 bin tane takipçisi olan. Şimdi yeni coinlerde kim alıyor? Bir tanesinin airdrop'u var mı doğru düzgün? Bir tanesinin imza kampanyası, Twitter etkinliği falan filan var mı? Yok. E kim alıyor coinleri? Atlas, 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 Atlas. Ne oldu? En tepede haberimiz oldu değil mi? En son haberimiz oldu. İkosu, mikosu, her bir boku bitmiş. Ondan sonra sana geliyor değil mi haberleri? Çünkü her şey bittikten sonra shiller'lara şey yapıyorlar. Paslıyorlar olayı. Ama önceden öyle değildi.
Önceden forumda yayılıyordu. Evet, ilk girenler forumda ilk imza kampanyasına ilk girenler, ilk günden itibaren girenler doğal olarak daha çok alıyordu. Şimdi sadece 3-5 kişiye şiddettikleri için onlar alıyor. Sen de herkes aldı sanıyorsun. 200 dolar oldu Solana. Var mı 10 bin tane Solana'sı olan? 1 dolardan alınma. 20 bin dolar para yatırmış olan. Ya da 200 bin dolar para yatırmış olan. Ben görmedim, duymadım. Şimdi yaptıkları da bugün az önce yayından önce ben attım tweet. Şu an bu. Long açtılar. Şurada çaklar kafalarına. Sonra short'a döndüler herhalde. Yukarı gidiyor. Yani yoğunluk ne de yaparsa tam tersi öyle yapmak zorunda. Çünkü getirdiği sistem o adamların. Ve şu an bir üçgen var. Hep böyle yapıyorlar. Şu üçgen. Şu an hangi yöne kırarsa kırsın erken kırılım. Çünkü üçgen bu. Normalde bu bıdık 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 böyle gelecek. Şu an aşağıda kırsa erken kırdık biz, ondan pump diye olacak. Longları likide edecek. Ve yukarı kırsa aha gidiyor diye gireceksin, gene likide edeceksin. Yani kısaca adamlar ver para bana, ver para bana, ver bana para, ver bana para diyor. Nereye kadar böyle gidecekler? Ekim diyoruz zaten. Çünkü hep şey işte şu futures'la alakalı. Ekim'den sonra büyük ihtimal futures'tan elini ayağını çekecekler. Regülasyon ayağına. İşte başta da dediğim gibi bot mod. Yani onu bile çalıştıramayacaksın. Hani onu bile engelleyecekler yani. Çünkü regülasyon kurumları diyor ki botları finansal kuruluşlar yapacak. Yani onlar yönetecek. Yani 3-5 kişinin eline bırakamazsın. Hani orada şey hep CZ'ye yükleniyoruz, yükleniyoruz. Arada bir de diyorum yani belki de hani bir ihtimal CZ'de bir suç olmayabilir. 3-5 tane orospu çocuğu vardır. Balina. Onlar da yapıyor olabilir. İşte regülasyon diyor ki onlar da yapmayacak. Yapmayacak kardeşim. Yapmaya kalkan olursa bana haber vereceksin. Ben de gideceğim, yakalayacağım, gözaltına alacağım onları. Regülasyon en basit şey ya. Manipülasyon yapmayacaksınız. Yani o kurumun görevi o zaten. O manipülasyonu şey yapmak. Amerika'da yapmıyorlar mı? Yani diğer borsalarda yapmıyorlar mı regülasyonlarda? Hani regüle olan borsalar yapıyorlar tabii ki manipülasyon. <laughs> Yakalanınca hapse atılıyorsun işte. O yüzden orada çok uzun süreli 10 yıllık manipülasyon yapıyor şirketler. Buradaki gibi 2 günlük yapmıyor. Ve bunların olayı da ya bu kabul edecekler onu ya da bu şekilde böyle devam edecek. Ama bu şekilde böyle devam edemiyor zaten, görüyorsunuz. T 6 ay bir yıl önce diyordum hani bu düşüşler, sert hareketler giderek sıklaşacak. Çünkü giderek işin içinden çıkamıyor. Giderek daha çok batıyorlar. Evet, market büyüyor gözükse de bir şey ifade etmiyor. Hani senin şirketin sürekli büyüyor ama karın da sürekli azalıyor. Öyle iş mi olur? Karını sabit tutuyor olman gerekmiyor mu? Hani kar payını ya da şirketin sürekli büyüyor. İşte geçen yıl 100 milyon dolarlık şirketin bu yıl 200, 2 yıl sonra işte 500, 2 yıl sonra 10 milyar dolarlık şirket oluyorsun. 100 milyon dolarlık şirketken yılda 20 milyon dolar kar ediyordun. 10 milyar dolarlık şirket oldun, sen gene 20 milyon dolar kar ediyorsun. E sen kar etmiyorsun ki o durumda o işten. Zarar aslında. O kadar büyütmüşsün, büyüttün, hiçbir şeye yaramıyor. Baktığında o büyüme karşılığı bir şey değil. Ekstra bir yatırım yapamaz hale geliyorsun. O durumda da kapatır gidersin. Şu an market büyüyor mu? Büyüyor ama işin içinden de çıkamıyorlar işte. O yüzden bu Black Swan'lar bilmem neler giderek sıklaşıyor. Önceden <laughs> yılda birdi ilk zamanları. Sonra 6 ayda bire düştü. Yani her 6 ayda bir %30-40 çakılırdı herkes. Sonra 3 ayda bire düştü. Futures açılmasıyla birlikte. Futures altcoin'lerde futures'un bu kadar yoğun olarak kullanılmaya başlamasıyla birlikte. Sonra ayda bire düştü. Sonra 2 haftada bire düştü. Şimdi her hafta. Ve yakında 3 günde bire düşecek. Her güne düştüğünüzde Allah bilir artık ne olacak o durumda. CZ mi kaçacak, biri mi kaçacak, ne olacak bakacağız artık. Yani bir gün pump, bir gün dump, bir gün pump, bir gün dump. Onu da yapamayacaklarına göre ne yapacaklarını sen düşün artık. Ben almıyor artık kafam yani ne yapabileceklerini.